Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş bayan yelek modeli anlatacağım. Modelim çok hoş, çok güzel. Yine istek üzerine yapacağım inşallah. Ee, ters laleler modeli ismi. Ee, arada da kahve çatlağı desenimiz var. Modelimiz on dokuz ilmek ve katlarından oluşuyor. on dokuz ilmek ve katları olarak başlarsınız. Artı altı ilmek fazla atın. Başta ve sonda kaç ilmek olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Yani yan bantlar için de ayrıyeten ilmek sayısını artırmanız lazım. İp olarak orta kalınlıkta örgü ipi kullanacağım. üç numara şişle öreceğim. Bir de fikir olsun diye angora iple deneyip sonra size göstereceğim inşallah. Hemen şöyle çok uzatmayayım. İplerimi kenara alayım. Evet, ben ilmeklerimi attım. İki desen yapacağım. Ortada da bir tane kahve çatlağı deseni olacak. otuz altı ilmek atalım. Şöyle beraber başlayalım. İlk sırayı kolaylık olsun diye bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Evet, düz örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Şöyle çevirdim. Birinci ön yüz sırasındayım. Modelim toplamda arkalı önlü on sıradan oluşuyor. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters örüyorum. Bir ters ördükten sonra bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. üç tane ters. Şöyle bir, iki, üç. üç tersten sonra sıradaki ilmeğe giriyorum. Bu ilmekten beş tane ilmek çıkartacağım. Giriyorum. İlmek aldım. Doladım iki. Girdim, ilmek aldım üç, doladım dört. Tekrar girip ilmek aldım beş. Tekrar göstermek istiyorum. Girdim, ilmek aldım bir, doladım iki, girdim, ilmek aldım üç, doladım dört, girdim, ilmek aldım beş. Bir ilmekten beş ilmek çıkarmış oldum. üç tane ters. bir, iki, üç. üç tersten sonra sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü bu şekilde çevirip sağa doğru kesim yapacağım. Şöyle sağa doğru biraz sıkı örmüşüm. İkisini bir ördüm.
Bir doladım, bir düz ördüm. Evet, bir desenim bitti. Şimdi kahve çatlağı desenine geçeceğim. Arada bir tane ters örüyorum. Kahve çatlağı desenim için şöyle iki ilmeğin ikisini örmeden sağ şişimi aldım. Baştakini arkadan sol şişime geçirip sağ şişime çekip ikinci ilmeğimi aldım, sol şişime aktardım. Ve sırayla ikisini de düz ördüm. Kanatlar yana doğru açılacak. Diğer iki ilmeğimi de sağ şişime aldım. Baştakini önden sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekip ikinci ilmeğimi sağ şişime alıp sol şişime aktardım ve ikisini de sırayla düz olarak ördüm. Ortadaki kanatları yana açmış oldum. Bir tane ters ördüm. Evet, diğer desenime geçtim. Bir düz, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. üç tane ters. bir, iki, üç. üç tersten sonra sıradaki ilmeğe girip beş tane ilmek çıkartacağım. Girdim, ilmek aldım, doladım iki. Girdim, ilmek aldım üç, doladım dört, girdim, ilmek aldım beş. beş ilmek çıkardıktan sonra üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Şöyle dediğim gibi biraz sıkı örmüşüm. Şöyle genişletip sağa doğru ikisini bir örüyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir ters, son kenar ilmeğimi de düz örüp birinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinde tersler ters, düzler düz olarak örülecek. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Karşımda bir düz ilmeğim var, düz örüyorum. Ters örerek ilerliyorum. Artırdığımız ilmek de ters. iki, üç tane ters ördüm. Karşımda üç düz ilmek var, düz örüyorum. O çıkardığım ilmekleri ters olarak örüyorum. Bir ilmekten beş ilmek çıkarmıştık. Onların beşini de ön yüzde düz olsun diye tersinden ters olarak örüyorum. Evet, karşımda üç düz ilmek var, düz örüyorum.
üç tane ters, bir, artırdığım ilmekte ters, iki, üç. Bir düzüm var. Ters örerek ilerliyorum. bir, dört tane ters, iki, kahve çatlağı deseninin arkasındayız. üç, dört. Bir düz, üç tane ters var. Artırdığımız ilmekte ters, üç tane düz, bir, iki, üç. Çıkardığımız ilmekler, onları da ters olarak örüyorum. iki, üç, dört ve beş. üç tane düzüm var. üç tane ters, bir düz. Kenar ilmeğimi de düz örüp sırayı, ters sıramı tamamladım. Çevirdim. İkinci ön yüz sırasındayım. İpi kendime doğru aldım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Burada bir ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Karşımda düz ilmek var. Onu düz ördüm. Bir önceki artırdığım ilmeği de düz ördüm. Yani iki tane düz ördük. Bir doladık. Karşımda bir düz bir ters ilmek var. İkisini bir düz olarak örüyorum. İki tane ters. Bir, iki. Beş tane düzüm var. Düz örüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. İki tane ters. Bir, iki. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Ters ilmeği örmeden aldım. Düzünde yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Böyle ikisini bir sağa doğru kesiyorum ki yönü düzgün olsun. Bu şekilde. Bir doladım. İki tane düz ördüm. Bir ters kahve çatlağı deseni açmıştık. Şimdi kapatacağız iki ilmeği. Sağ şişime aktardım. Baştakini önden sol şişime geçirdim. Şöyle sağ şişimi çekip ikinci ilmeği arkadan alıp sol şişime aktarıp sırayla ikisini de düz olarak ördüm. Sıradaki iki ilmeğin de ikisini sağ şişime aktardım. Baştakini arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi çekip ikinci ilmeği önden alıp sol şişime aktarıyorum ve düz olarak ördüm. Bakın, kapatmış olduk. Bir ters. Diğer desenime geçtim. İki tane düz örüyorum. Bir, iki. Bir doladım. Sıradaki düz ve ters ilmeğin ikisini bir örüyorum. İki tane ters. Bir, iki, beş tane düzüm var. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane ters, bir, iki. Bir ters, bir düz ilmeğim var. Düz ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapacağım. Evet, sağa doğru ikisini bir ördüm. Bir doladım, iki tane düz, bir, iki, bir ters, kenar ilmeğimi de düz örüp ikinci ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Çevirdim. Tersinden yine tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Kenar ilmekten sonra bir düz, ters örüyorum. iki, üç, dört tane ters. iki düz var karşımda, düz örüyorum. beş tane ters. üç, dört, beş. iki düz var, düz örüyorum. Ters örerek ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, dört tersten sonra bir düz, bir ters örüyorum. iki, üç, dört ters, bir düz, ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki tane düz, bir, iki, beş tane ters, bir, iki, üç, dört, beş, iki tane düz, ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, bir düz, kenar ilmek. Çevirdim. Üçüncü ön yüz sırama geçmiş oldum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Karşımda üç düz ilmek var. Üçünü de düz olarak örüyorum. bir, iki, bakın bir alttaki artırdığım ilmek, onu da düz ördüm. Bir doladım. Düz ve ters ilmek var. Karşımda ikisini bir örüyorum. Bir ters. beş tane düz ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş. iki tane ters. Pardon, bir ters ördüm. Burada da bir ters örmüştük. Bir tersten sonra bir ters bir düz ilmeğim var. İkincisini, yani düz ilmeğin yönünü çevirdim. Sağa doğru kesim yapıyorum.
Bu şekilde. Bir doladım, üç tane düz. bir, iki, üç. Bir ters. Kahve çatlağı desenini kapatmıştık. Şimdi açacağız. İki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Baştakini arkadan sol şişime geçirdim. Sağ şişimi yavaşça çekip ikinci ilmeği önden alıp sol şişime aktarıp sırayla ikisini de düz ördüm. Diğer iki ilmeği de sağ şişime aktardım. Baştaki ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimi çekip arkadan ilmeğimi alıp sol şişime aktardım ve sırayla düz olarak ördüm. Bu şekilde. Bir ters, üç tane düz. bir, iki, üç. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir ters. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir ters. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. İkincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. üç tane düz. bir, iki, üç. Bir ters. Kenar ilmek düz. Evet, üçüncü ön yüz sıramı da tamamlamış oldum. Desen yavaşça çıkıyor. Tersinden yine tersler ters, düzler düz olacak. Şöyle kenar ilmek bir düz. Ters örüyorum. iki, üç, dört, beş tane ters. Bakın burada bir düz kalmış. Bir düz, beş tane ters. Bir düz. Ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir düz. Kahve çatlağı deseninin arkasını örüyorum. dört tane ters. Bir düz. Evet. Ters örerek ilerliyorum. Dediğim gibi tersler ters, düzler düz olacak. Sırayı tamamlayalım. Dördüncü ön yüz sırasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ilmeğim var. Karşımda dört tane düz ilmek var. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Bir doladım. Karşımda bir düz bir ters ilmek var. İkisini bir örüyorum düz olarak. Evet, bakın ters ilmeğim kalmadı arada. Burada karşımda beş tane düz ilmek var. İlk ikisini düz olarak ördüm.
Bir tane de tek örüyorum. Sırada iki tane düz ilmeğim kaldı. Şöyle ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir öreceğim. Evet, şöyle ikisini bir ördüm. Ortada beş düz ilmeğim vardı. Gördüğünüz gibi üçe düşürdük. Karşımda bir ters bir düz ilmek var. Düz ilmeğin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. dört tane düz. bir, iki, üç, dört. Bir ters kahve çatlağı desenimi kapatıyorum. Evet, baştaki ilmeği sol şişime geçirdim. Sağ şişimi çekip ikinci ilmeği aldım. Sol şişime aktardım ve sırayla düz örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de sol, sağ şişime aktardım. Şöyle sondaki ilmeğimi alıp sol şişime aktardım ve düz örüyorum. Sağ ve solu karıştırdım gibime geldi. Evet, bu şekilde kapatmış olduk. Bir ters, dört tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç, dört. Bir doladım. Sıradaki bir ters bir düz ilmeğim var. İkisini bir düz olarak ördüm. Karşımda yine beş düz ilmeğim var. Bunu kapatacağım. İlk iki ilmeğin ikisini bir ördüm. Bir düzü tek örüyorum. İki düz ilmeğim kaldı. Şöyle ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru ikisini bir ördüm. Evet, ördükten sonra karşımda bir ters bir düz ilmek var. Düz ilmeğin yönünü çevirdim. Sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım. Dört tane düz. Bir, iki, üç, dört. Bir ters, bir düz. Dördüncü ön yüz sıramı bu şekilde tamamladım gördüğünüz gibi. Çevirdim. Tersinde tersler ters, düzler düz olacak. Pek düz ilmeğimiz kalmadı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane düz ilmeğim kalmış sadece. Diğerleri ters olacak. Örelim. Evet, ters sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi çevirdim. beşinci ön yüz sırama geçtim. Yani son ön yüz sırasındayız modelimizin. Arkalı önlü sayarsak da onuncu sırası. dokuzuncu sırası. Evet, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ördüm. Karşımda beş tane düz ilmek var. Sırayla örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş düzden sonra bir doladım. Karşımda beş tane ilmeğim var. Bu beş ilmeğin beşini birlikte örüyorum bakın. Hepsini sağ şişime geçirdim ve beşini birlikte ördüm. Kapattım lalemi. Evet, ne yaptım? Bir doladım, beş ilmeğin beşini bir ördüm. Bir doladım. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane ters. Bir desenimi tamamlamış oldum. Kahve çatlağı desenimi bir alt sırada kapatmıştım. Şimdi açıyorum. İki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Baştaki ilmeği sol şişime geçirip sağ şişimi çekip ikinci ilmeği alıp sol şişime aktardım ve sırayla düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeğin ikisini sağ şişime aldım. Baştakini sol şişime geçirdim. Sağ şişimi çekip ikinci ilmeğimi alıp sol şişime aktardım ve sırayla düz örüyorum. Gördüğünüz gibi kanatları açtık. Bir ters. Diğer desenime geçtim. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir doladım. Karşımda beş tane düz ilmeğim var. beşini böyle sağ şişime geçirip beşini birlikte düz olarak örüyorum. İpim tellendi. Düz olarak ördüm. Kapatmış oldum. Bir doladım. beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir ters. Kenar ilmeğimi de düz örüp beşinci son ön yüz sıramı tamamlamış oldum. Şöyle odaklanma sorunu var sanki bugün. Çevirdim. Tersinden yine tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Kenar ilmek, bir düz. Ters örerek ilerliyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, modelimin arkasını tamamen ters ördüm. Bir düz, dört ters. Evet, bilirsiniz. Tersler ters, düzler düz olarak örecek sırayı tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladım. Ters sırasını çevirdim. Bir desenimiz bitti. Şimdi ikinci desen kurulumunu göstereceğim. Şöyle göstereyim. İkinci desen kurulumunda birinci ön yüz sırasında ne yaptıysak aynı işlemi yapacağız. Kenar ilmek, bir ters ördüm.
Kenar ilmek bir ters ördük, bir düz ördüm. Bir düz ördükten sonra bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir örüyorum. üç tane ters. bir, iki, üç. üç tersten sonra tam ortadaki ilmeğe denk geliyor. Sıradaki ilmeğe girip ilmek çıkartıyorum. beş tane ilmek doladım, bir ilmek aldım. Doladım. Bu şekilde üç, dört, beş ilmek çıkardım. üç tane ters burada, özür dilerim. bir, iki, üç. üç tersten sonra sıradaki iki ilmeğin ikincisinin yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Evet, bir deseni tamamladık. Bir ters kahve çatlağı desenimi kapatıyorum. Baştaki ilmekleri içe alıyorum. Diğer dıştaki ilmeğimi de önden içe aldım. Şöyle göstereyim, bakın kapatmış oldum. Bir ters. Diğer desenime geçtim. Ne yaptık? Bir düz ördük. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeğin ikisini bir ördüm. üç tane ters. bir, iki, üç. üç tersten sonra sıradaki ilmekten beş tane ilmek çıkartıyorum. iki, üç, dört, girdim ilmek aldım, beş. üç tane ters. bir, iki, üç. üç tersten sonra sıradaki iki ilmeğin ikincisini yönünü çevirip sağa doğru kesim yapıyorum. Bir doladım, bir düz ördüm, bir ters, kenar ilmek. Evet, birinci ön yüz sırasında ne yaptıysam aynı işlemi yaptım. Tersinden tersler ters, düzler düz olarak örülecek. Bu şekilde devam ediyor. Ee, şaşırırsanız videoyu başa alabilirsiniz. Aslında şaşırılacak bir şey yok. Anlarsınız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle. Ben biraz daha örüp döneceğim. Evet, gördüğünüz gibi üç desen ördüm. Çok hoş, çok güzel oldu. Böyle. Kalın iple bu şekilde durdu. Şöyle ince iple de denedim, onu göstereyim size. Burada da üç yan yana üç desen denedim. Aralarda kahve çatlağı deseni. otuz sekiz kırk beden yapmak isterseniz artı sekiz ya da dokuz ilmek atıp otuz sekiz kırk bedene olur diye düşünüyorum. üç desen. Böyle gri ipimle de gayet güzel durdu. Angora. Şöyle arkası da bu şekilde.
Böyle. İnşallah anlatımımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.